Start verildi ve dördüncü koşu başladı sayın yarışseverler. İlk metrelerle birlikte iç kulvardan atak yapan üç numaralı Haznedar öne gelip liderliği aldı. Farkı da bir boya kadar çıkardı. İkinciliği ortadaki beş numaralı Ülgen Bey girdi. Bunun hemen dışına Ekürisi dört numaralı Arapoviç dolandı. Daha sonra bariyer dibinde yedi numaralı Demirer dördüncülükte. iki boy kadar gerilerinde orta kulvarda on numaralı Halay yer tutmuş durumda. Bu safkanın hemen sağrısında dokuz numaralı Olgun Alp var. beş boy gerilerinde sekiz numaralı Bay Patron dışında iki numaralı Mübariz. iki buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Alev Kıran var. Alev Kıran'ın da yaklaşık dört buçuk beş boy kadar gerisinde. Grubun son sırasında bir numaralı Ege Berk şeklinde atlar bin startına doğru ilerliyor. Fark yaklaşık bir buçuk iki boya kadar çıktı. Liderlikte el değiştirdi. dört numaralı Arapoviç şimdi önde. İkinciliğe dıştan Ekürisi, beş numaralı Ülgen Bey sarktı. Daha sonra iç kulvara yakın üç numaralı Haznedar üçüncü sırada kaldı. iki boy kadar gerilerinde bariyer dibine yakın sekiz numaralı Bay Patron var. Hemen sağrısında orta kulvarda iki numaralı Mübariz. Bunların hemen dışına geldi on numaralı Halay. iki boy kadar gerisinde ortada dokuz numaralı Olgun Alp var. İçinde de altı numaralı Alev Kıran şeklinde atlar son altı yüz metreye girmek üzere. dört numaralı Arapoviç bir buçuk boy kadar önde. üç numaralı Haznedar ve dışındaki beş numaralı Ülgen Bey ikilisi birlikte takipteler. iki boy gerilerinde dışta Halay, ortada yedi numaralı Demirer, içlerinde Bay Patron sırasıyla atlar virajı dönüyor. dört numaralı Arapoviç virajı iki buçuk boyluk farklı önde döndü. Ortadan beş numaralı Ülgen Bey'in, içeriden üç numaralı Haznedar'ın atakları var. Bariyer dibine de sekiz numaralı Bay Patron daldı. Bu şekilde safkanlar son iki yüz metreye doğru yaklaşıyor. Ortadaki dört numaralı Arapoviç üç boy yaptı farkı önde. Geriden altı numaralı Alev Kıran'ın, dışarıdan on numaralı Halay'ın atakları var. Son yüze de dört numaralı Arapoviç önde girdi. İçeriden Alev Kıran'ın, daha geriden iki numaralı Mübariz'in de atakları var. dört numaralı Arapoviç önde, dışarıdan Mübariz, dışarıdan Alev Kıran geliyor. Farklar azalıyor. Arapoviç direniyor ve kazanıyor. iki numaralı Mübariz ikinci oldu. Üçüncülük için on numaralı Halay ve altı numaralı Alev Kıran fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. dört numaralı Arapoviç Fesih Çetinbaş'ta kazandı. beş numaralı Ülgen Bey ile eküriydi.